Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte MAYIS101 paketimize ait 4 tane güzel sorumuzun, örnek sorumuzun çözümlerini gerçekleştireceğiz. Sorularımız çeşitli derslerden matematik, kimya, geometri olarak sayabileceğimiz bir trigonometri sorusu ve aynı zamanda manyetizma sorusu olacak, bir fizik sorusu olacak. Dilerseniz sorularımıza geçiş yapalım. İlk sorumuzla başlayalım. Aşağıda Türkiye'de kullanılmakta olan plaka sistemi verilmiştir demiş. Sueda Hanım yeni alacağı aracının plakasında isimleri Ela ve Ece olan kızlarına yer verecekmiş. Aracının trafiğe çıkışının Ankara veya İstanbul illerinden olmasını istiyormuş. Aynı zamanda da plakasının 3 haneli harf kısmında kızlarının birinin isminin harfleri anlamlı veya anlamsız bulunacak şekilde tasarlayacakmış. Yani bu 3 haneli harf kısmında Ela veya Ece kelimesinin isminin daha doğrusu harflerini bulunduracağız, anlamlı veya anlamsız. Ayrıca plaka tasarlanırken de il kodunda kullanılan rakamların kimlik kodunda kullanılmaması şartıyla kimlik kodu da 3 basamaklı bir sayı olacakmış. Buna göre kaç farklı tercih yapabilir Sueda Hanım demiş bize. Hemen işlemlerimize başlayalım. Öncelikle burada bir permütasyon binom sorumuz var aslında baktığımızda. Permütasyon, kombinasyon, binom olasılık ünitemizden bir soru var. Bu tarz sorularda tabii bütün ihtimalleri düşünmek adına dikkatli olmak lazım. 34 ile başlayan bir şehir kodu düşünelim. Bizim iki ihtimalimiz var zaten. Ya 34 kullanacağız ya da 06 kullanacağız. 34'ü kullandığımızı düşünelim öncelikle. 34 ile başlayan bir plakada isim kısmında, harf kodunun bulunduğu kısımda aslında nasıl bir durum gerçekleşmiş olacak? Ela olabilir veya Ela'nın harfleri değişecek şekilde Ale olabilir, EAL olabilir. Bu kadar aslında baktığımızda farklı şekillerde ihtimal bulacağız. Kaç tane oluyor bu ihtimal? Tabii ki 3 farklı harf olduğu için burada direkt 3 faktöriyel olarak bakarsak buraya ne olacaktır? 6 farklı ihtimalimiz buraya gelecek. Yani ben plakanın şehir kodunu 34 bulduktan sonra dikkat edelim, Ela için aslında 6 farklı ihtimalim geliyor elime. Ardından Ece ismine baktığımızda da buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü Ece isminde 2 tane aynı harf var. Bu ne demek? Tekrarlı bir permütasyon var burada. Yani Ece ismini aslında biz Ece olarak, EEC olarak ve CEE olarak 3 farklı şekilde bulabiliriz. Tabii ki burada saymanıza da gerek yok. Ne yapacağız? 3 faktöriyel bölü bunun üstüne 2 faktöriyel koyacağız. Neden? 2 tane harf burada çünkü tekrar ediyor. Dolayısıyla da burada sonucumuzu 3 bulacağız. Yani aslında 34 koyduğumuzda bizim 9 farklı isim ihtimalimiz var. Ardından harf koduna koyabileceğimiz yani 9 ihtimal var. Ardından da kimlik kodu kısmına geçelim. Kimlik kodunda ise kurallarımız neydi? 34 olduğunda kimlik kodunda kullanacağımız 3 hanede ne yapmamalıydık? Bu 34'ün aslında 3'ünü ve 4'ünü kullanmamalıydık. Şimdi buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Soruda düşebileceğimiz bir yer, kimlik kodumuz 3 haneli bir sayı değil ya da 3 hane olmayacak. Kimlik kodumuz bizim 3 basamaklı bir sayı olacak.
Dolayısıyla aslında sizin ilk haneye koyabileceğiniz sayılar, biz sayıları şu şekilde yazdığımızda 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 diye yazdığımızda aslına baktığımızda ilk hanede 0'ı kullanamıyoruz. 0'ı kullanamamız sonucunda aslında ne yapacağız? 3'ü de ve 4'ü de kullanamayacağız. O zaman elimize kaç tane ihtimal kaldı? Dikkat ederseniz toplam 7 tane ihtimal kaldı. Demek ki buraya 7 sayı koyabilirim. Bunun üstüne biz ikinci basamağımıza geldiğimizde az önce 0'ı kullanamamamızın sebebi neydi? Bunun sebebi ilk basamağın aslında 0 olmamasıydı. Çünkü ben 3 basamaklı bir sayı oluşturacaktım. Ardından ikinci basamağımızda bizim rakamları farklı gibi bir belirtmemiz de olmamış burada. Dolayısıyla biz burada önceden kullandığımız rakamı da kullanabiliriz. Dikkat ederseniz ikinci ihtimalimizde artık 8. İkinci basamağımızda 8 farklı ihtimal var. Ve üçüncü basamağımızda da aynı şekilde 8 farklı ihtimal var. Dolayısıyla burada aslında 7 çarpı 8 çarpı 8 yani 448 tane ihtimal gelmiş olacak bizim için sayı olarak. Şimdi dikkat edersek 9 tane isim ihtimalimiz vardı. Hane yani harf kodu ihtimalimiz vardı. 488 tane de ne ihtimalimiz olmuş oldu? Kimlik kodu ihtimalimiz. Dolayısıyla 9 çarpı 448'den de aslında buradan 34 plakalı bir aracın plakasının çıkma olasılığı 4032 farklı şekilde çıkabiliyor diyebiliriz aslında burada. Peki biz şu an 34'ü bulduk. Hemen 06'ya da başlayalım. 06 olacak. Dikkat ederseniz burada aslında bu 3 haneli harf kodunda değişecek bir şey yok. Yani yine 9 farklı ihtimal olacak. 6 Ela'dan 3 de Ece'den olmak üzere. Bu sefer ama kimlik koduna ayrıca bir dikkat etmemiz lazım. Asla ne yapmıyoruz? Gidip 4032, yani 06 da sonuçta başka bir ilin plakası. O zaman 8064. Böyle bir olay yok elbette. Ne yapmamız gerekiyor burada? Bunun üstüne ayrıca hesaplamamız gerekiyor. Çünkü burada bir sıkıntı var. O da bu plakanın içerisinde sıfırın olması. Yani biz artık burada hangi sayıları kullanamayacağız dikkat ederseniz? 0 ve 6'yı kullanamayacağız. Şimdi ne değişti burada? Artık ilk basamağımıza zaten 0 koyamıyorduk ama 0 şehir plakasında olduğu için, şehir kodunda olduğu için ne yapabiliyoruz artık dikkat ederseniz? Burada toplam 8 farklı rakam kullanabiliyoruz. İkinci basamak için yine aynı şekilde hiçbir şey değişmemiş oluyor. O zaman burada da 8, o zaman burada da 8. Yani sonuç olarak aslında 8'in küpünden buradan da 512 ihtimal gelmiş oluyor. 512 ihtimalimiz burada var. 9 tane de harf kodunu değiştirebilirdik. O zaman biz aslında 512 ile 9'u çarpmamız gerekiyor ve bunun sonucu olarak da 4608'i bulmamız gerekiyor. İki farklı ihtimalimize ulaştık. Artık tek yapacağımız şey 4608 ile 4032'yi toplamak olacaktır. Dolayısıyla da ne olacak burada cevabımız arkadaşlar? 8640 olmuş olacak diyebiliriz. Cevabımız Bursa şıkkı çıkacak. Gelin dilerseniz sıradaki sorumuzun çözümüne geçelim.
Sıradaki sorumuzdayız. Görmüş olduğunuz gibi bir kimya sorusu. Bazı kısımları gizli olan bir tepkime verilmiş. Sodyum metali ve su tepkimeye giriyor. Ardından da iki farklı madde oluşuyor. Ahmet'in bu tepkimeyle ilgili yaptığı aşağıdaki yorumlardan hangileri doğru olabilir demiş bize. Dikkat edelim öncelikle tepkimeye. Sodyumumuz var, suyumuz var. Sodyum ve su. Aslına baktığımızda bir aktif metal ve bir su tepkimeye giriyor şu an. Elbette burada bir tepkime gerçekleşecek. Hatta ve hatta şunu söyleyebiliriz. Sodyum metalinin ve suyun gireceği bu tepkime aslında güçlü bir tepkime, egzotermik bir tepkime, büyük bir enerji açığa çıkarabilecek bir tepkimedir. Bununla alakalı deney videolarına da aslında çeşitli yerlerden ulaşabilirsiniz. Bu noktada sodyum ve suyu biz bir araya getirdiğimizde bir nevi ne olacak? Ufak çapta bir patlama olacak diyebiliriz. Sodyumun çok aktif bir metal olmasından ötürü. Şimdi burada bir beherin içerisine su konulduktan sonra sodyum eklenmesi laboratuvar güvenliği konusunda bir sorun yaşatmaz diyor. Tabii ki laboratuvar güvenliği içerisine baktığımızda, laboratuvar önlemlerini aldığımızda böyle bir şey yapmanın aslında bizler için herhangi bir sorunu olmayacaktır. Burada aslında dikkat çekmek istediğimiz kısım şu oldu. Bizim bir meselemiz vardı hatırlıyorsanız. Neydi o mesele? Asit ve su karıştırma meselesi. Burada kafanız belki oraya gitmiş olabilir. Burada lütfen dikkat edelim. Aside su eklenir mi? Hayır, eklenmez. Çünkü asit orada derişik bir şekilde bulunacağından su eklenmesi aslında çok büyük çaplı belki de sorunlara yol açabilir, patlama gibi. Biz ne yapmalıyız asit ve suyu karıştırırken? Suyumuzu koymalıyız, ardından yavaş yavaş asitimizi eklemeliyiz üzerine. Ancak buradaki sistemimizde aktif metalin suya atılmasında tabii ki bir deneyin ne olduğunu biliyoruz, tepkimenin ne olacağını biliyoruz. O yüzden biz burada ne yapıyoruz? Laboratuvar önlemlerimizi alıyoruz. Ancak ne yapıyoruz tabii ki? Dikkat ediyoruz bunun yanında ama bunda herhangi bir sorun yok. Dolayısıyla sorun yaşatmaz diyebiliriz. Bu deney bu uyarı önlemlerine göre yapılmalıdır diyor. Evet, dikkat ederseniz birinci öncülümüz doğru. Yani daha doğrusu ilk işaretimiz doğru. Ancak ikinci işaretimizde bir radyasyon işareti görüyoruz. Burada radyasyonluk bir durum var mı? Hayır, radyoaktif bir element göremiyorum çünkü. Dolayısıyla öncülümü yanlış yapan kısım bu olacak. Yani ikinci öncülümüzde bir hata olmuş olacak. Boş bırakılan yere çift yönlü ok getirilir demiş. Aslında buraya baktığımızda önemli olan mesele şu. Boş bırakılan gördüğünüz gibi bir yer var. Burada normalde biz tek oka alışığız ama çift ok da görebiliyoruz bazı durumlarda. Çift ok dediğimiz durum nedir aslında? Bir denge durumunu gösterme. Yani tepkime bu yönde gerçekleşirken aynı zamanda bu yönde gerçekleşmesi demek. Ama ne yok? Böyle bir durumumuz elbette burada yok. Az önce söylediğimiz gibi bu tepkime aslında bizler için tek yönlü olan ve egzotermik olan ve dönüşü olmayan bir tepkimedir. Sonucunda da ufak çaplı bir patlama yaşanır. Dolayısıyla buraya ne yapamayız biz? Çift yönlü ok getiremeyiz. Bunu söylemiş olacağız. Açığa çıkan maddelerden X kuvvetli bir baz, Y ise solunmaması gereken bir gazdır demiş. Buraya baktığımızda ise X dediğimiz bu ifade ne olacaktır? Bu tepkimede tabii ki bilmeniz gerekiyor. Ama burayı denkleştirdiğinizde de aslında X'in sodyum hidroksit olacağını, yani kuvvetli bir baz olacağını biliyoruz.
Bunun üstüne Y'nin de H2 gazı olacağını biliyoruz. Tabii ki burada denkleştirme yapılması gerekiyor. Ama biz hani burada şu an denkleştirmelik herhangi bir durum olduğu için yapmayacağız. Ne var? Sodyum hidroksit bazı görmüş olduğunuz gibi kuvvetli bir bazdır. Ve H2 gazı. H2 gazı nedir? Solunmaması gereken bir gazdır diyebiliriz bu noktada. Dolayısıyla ne diyeceğiz? Bu öncülümüze doğru demiş olacağız. Yani doğru olan öncüllerimiz birinci ve dördüncü öncül çıkacak. Cevabımız C şıkkı. Dilerseniz gelin sıradaki sorumuza geçiş yapalım. Sıradaki sorumuzdayız. Önümüzde çok güzel bir trigonometri sorusu var aslında. ÖSYM'nin de sevdiği tarzlarda bir soru. Hemen gelin vakit kaybetmeden geçelim. Birer kenarları çakışık ve ortak köşeleri düzgün bir çokgenin iki köşesi üzerinde bulunan BDF üçgenini görüyoruz ve BDE dik üçgenlerini görüyoruz. Dikkat ederseniz iki bölgeyi sarı ve mavi renge boyamışız. Şimdi verdiği bilgiye dikkat edelim. ABF ve BCE noktalarının doğrusal, yani şu 3 noktanın ve aynı zamanda da şu 3 noktanın doğrusal olduğunu biliyoruz. Ayrıca mavi ve sarı alanların toplamının sarı alana oranının, dikkat edelim, tanjant 36 çarpı kotanjant 12 olduğu bilgileri verilmiş. Buna göre düzgün çokgenin kenar sayısını soruyor. Aslına baktığımızda kaliteli ve orta üstü zor seviyede diyebileceğimiz bir soru tarzı. Gelin vakit kaybetmeden başlayalım isterseniz. Şimdi öncelikle burada iki tane üçgenimiz var, görüyoruz. Dikkat edelim. Mavi ve sarı alanların toplamının, yani bu alan artı bu alanın direkt sarı alana oranı demiş. Şimdi bu üçgenlere dikkat edersek, yani bize bahsettiği üçgenlerin aslında biri şu gördüğünüz gibi, biri de şu. Şimdi bu üçgenlerin dikkat ederseniz aslında baktığımızda aynı tabana ait yükseklikleri olduğunu görebiliyoruz şekle baktığımızda buradaki diklik sebebiyle. Bu ne demek oluyor? Bu şu demek oluyor. Tamamen sallıyorum. Burası 2K olduğunda, burası K olduğunda buranın 2S, buranın ise S olacağını biliyorum aslında ben. Yani bir nevi bu adam bize kenarları oranını soruyor olabilir. Bu ne demektir? Aslında şu demektir. Mavi alan aslında benim için FD ile orantılansa, yani hatta şöyle söyleyeyim, mavi alan artı sarı alan diyelim. Yani üçgenin tamamı FD ile orantılansa, sarı alan ise sadece ED ile orantılansa. Aslında bana sorduğu şey bir nevi FD'nin neye bölümü? ED'ye bölümü diyebiliriz. Bu oranı bulmam aslında benim için neyi vermiş olacak? Bir nevi alanlarının oranını da vermiş olacak. Çünkü yükseklikleri aynı bu adamların, bunu söyleyebiliriz. Peki aslında ben bunu arıyorum. O halde buna yönelik çalışmalar yapayım şimdi. Sırasıyla gelin şu şekle biraz yaklaşalım. Şekle yaklaştığımızda dikkat ederseniz bunun bir düzgün çokgen olduğunu biliyoruz. Tamam ama bana hiçbir açı değeri vermemiş ve bu düzgün çokgenin kenar sayısını sorduğuna göre benim bazı açı değerlerini kullanmam gerekiyor. Nedir peki bu değerler? Hemen bundan bahsedelim. Öncelikle Bazı yorumlar üzerinden ilerleyelim. Şekli yaklaştırdım iyice. Şekil üzerinde şunu yapmak istiyorum ben. Diyeceğim ki buradaki açımız bizim için alfa açısı olsun. Tamam. Eğer bizim buradaki açımız alfa ise buradaki açımız da alfa olmaz mı? Evet olur. Çünkü bir düzgün çokgen üzerindeyiz şu an. Dolayısıyla alfa ve alfayı elde ettik. Zaten bunların da ikizkenar olmasından bu sonuca ulaşabiliriz rahatlıkla. Peki iki iç açının toplamı bir dış açıdır desek buraya 2 alfa yazabilir miyiz? Evet, buraya 2 alfa da yazabiliriz rahatlıkla. Bunda da herhangi bir sorun yok. Peki buradan sonra nasıl yorumlar yapabiliriz? Biz aslında burada şuna dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Biz şu an düzgün çokgenin bir dış açısını bulduk. Yani şu iki kenara bakarsak, düzgün çokgenin şu iki kenarına bakarsak şu açı bizim dış açımız. Bu dış açı elbette bütün iki kenarın dış açısında bunu bize vermeli. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Yani biz şu iki kenara baktığımızda da aslında bu iki kenarın da dış açısı bizim için ne olmalı? Yani şuradaki açı 2 alfa olmalı diyebiliriz. Şimdi üçgenlere açı vermeye başladık ve hatta büyük bir kısmını da bitirdik. Şimdi buradan yola çıkarak başka sonuçlar bulsam. Yani bunları artık trigonometrik ifadelere döksem biraz daha. Nasıl dökelim mesela? Hemen buradan bir dik indirelim. Bu dik bizim işimize çok yarayacak gibi gözüküyor. Neden? Çünkü bu dik sayesinde ben herhangi bir noktayı bir bilinmeyen verdiğimde diğer kenarlara da aslında ulaşabileceğim. Örnek verelim. Diyelim ki şurası K olsun. Burası K olduğunda dikkat edin alfa, yani şu dik üçgenden bahsediyorum. Hipotenüsün K olduğu bir durum var. O zaman ben şu kenara bir isim vermek istesem burası K çarpı kosinüs alfa olmaz mı? Evet olur. Neden böyle olur? Çünkü bizim değerimiz kosinüs değeri. Yani komşu değerini hipotenüse böldüğümüzde gördüğünüz gibi direkt kosinüse ulaşıyoruz zaten. Sonuçta ben burayı yarıdan böldüm. Yani ikizkenardan dik indirdim. O zaman burası da bizim için K çarpı kos alfa olmaz mı? Evet, burası da bizim için K çarpı kos alfa olur. Peki ben buradan neye ulaşacağım sonuç olarak? Şimdi size bir üçgen daha göstereceğim. Sırada bu üçgene bakmamız var. Yani şu üçgenden bahsediyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz bu üçgenden bahsediyorum. Bu üçgen bize ne sonucunu getirecek? Dikkat ederseniz burada yine alfalık bir kısım gördüm. Şimdi bu ne demek diyeceksiniz. Bu şu demek aslına bakarsanız. Benim buradaki değerim K değil miydi? Evet K'ydı. Burası ne olacak peki? Şu an için burası hakkında bir bilgim yok benim. Yani şu an buraya söyleyebileceğim herhangi bir şey yok. Ama dikkat edin burası şu an 2 alfa. Burası 2 alfa. Ben şuraya K demiştim. Burası bir ikizkenar olduğundan burası da K olmayacak mı? Evet, burası da K olacak. Peki buraya K değerini verelim. Şimdi dikkat edin hangi üçgene bakıyoruz? Bu üçgene bakıyoruz. Şimdi bu üçgene baktığımızda ne yapacağız peki? Yine burada aslına baktığımızda K değeri olan bir üçgen var elimde.
Peki ben burada başka ne sonuç verebilirim? Yani görmüş olduğunuz gibi burada yorum yapabileceğimiz çok çeşitli aslında üçgenler var diyebiliriz. Ama benim yapacağım en kolay yorum aslında az önce söylediğim gibi şu büyük üçgene bakmak. Bu büyük üçgene baktığımda yine buradaki alfa açısının yine güzel bir açı olduğunu görüyorum. Çünkü burası bölü burası aslında bana tanjant vermeyecek miydi? Evet, tanjantı verecekti. Yani ben böyle bir yorum yaptığımda desem ki kolay bir şekilde mesela buraya şurayı bulacağız değil mi? ED'yi bulacağız. ED'yi bulmak için ne yaparız? Buraya başka bir bilinmeyen veririz mesela, örnek veriyorum. ED'yi bulmak için mesela diyelim ki tan alfayı arıyoruz. Tan alfa demek ne demek? Karşı bölü komşu. Yani 2K çarpı kosinüs alfa. Yani K kos alfa, K kos alfa, 2K kos alfa eder. Bu şekilde tanjanta da ulaşabilirsiniz. Yani bu açının görmüş olduğunuz gibi değerine ulaşabilirsiniz. Ben o zaman M'yi burada yalnız bırakmak için ne yaparım? Direkt giderim 2K kos alfayı karşıya atarım bu şekilde ve gördüğünüz gibi ne yaptım? M'ye de ulaşmış oldum bu sayede. Şimdi bu benim elimde bir yerde kalsın. Neden ben bunu buldum? Çünkü biz ne demiştik? Bu alan aslında bana bu faydayı sağlayacak. Neden? Bakın biz ED'yi bulduk şu an. Olay nerede? FD'yi bulmakta. Neden? Çünkü şu an oranı bulacağımız tek şey, oranda bulmamız gereken tek şey FD kaldı. O zaman ben şu FD'yi bulayım. FD'yi nasıl bulacağım? Elimizde çok güzel yine bir dik üçgen var. Daha da büyük üçgene bakıyoruz. Ve FD'yi gören de bir neyimiz var? 3 alfamız var. O zaman ben buradan ne desem? Şöyle desem, tanjant 3 alfa desem. Tanjant 3 alfa neye eşittir? Buranın toplamı. Şimdi buraya M diyelim. M, bunun tamamına M dedik artık. Burayı silelim. Tamamı M oldu. M bölü nedir? Komşu. Yani 2K cos alfa. O zaman buradan tabi buraya M demiştik. Bunu silelim. Artık buranın ne olduğunu biliyoruz. ED olduğunu biliyoruz. Bizim elimize ne lazım şu an sadece? Bizim M dediğimiz değer. Yani bunun tamamı, artık biz FD'yi arıyoruz aslında. M dediğimiz şey FD doğru parçası diyebiliriz. Tamam, o zaman buradan FD'yi de bulmuş olduk. Nasıl bulduk peki? FD de bizim için dikkat ederseniz tan 3 alfa çarpı 2K cos alfa olmuş oldu. Yani ben bunu da buraya karşıya atarak bunu bulmuş oldum. Artık görmüş olduğunuz gibi FD de elimde, ED de elimde. Benim istediğim şey neydi? Bunların birbirine oranı. Bunların birbirine oranı ne geliyor dikkat ederseniz? 2K cos alfalar birbirini götürüyor. Tan 3 alfa bölü tan alfa gelmiş oluyor. Yani aslında tan 3 alfa bölü tan alfa oranı benim için neyi vermeli? Dikkat ederseniz buradaki alttaki değeri vermeli. Burada bölülü bir şey var, aşağıda yok. O zaman çevirelim. Zaten bakın aşağıda kotanjant da var. O zaman ben buradaki tan 3 alfa yerine gidip bunu 1 bölü kot alfa şeklinde yazsam, biliyorsunuz tanjant ve kotanjant birbirinin tersi. Ne olur? Kotanjant yukarı çıkar. Yani aslında benim ifadem tanjant 3 alfa çarpı kotanjant alfa olmuş olur. Dolayısıyla da buradaki ifademize dikkat ederseniz zaten 3 alfa 36'ya denk geliyor.
Buradaki alfa da 12'ye denk geliyor. Ben buradan neyi öğrendim? Artık alfanın 12 derece olduğunu öğrendim. Alfa bizim için 12 derece geldi mi? Geldi. Peki alfanın 12 derece gelmesi demek ne demek? Dikkat ederseniz bizim bir dış açımızın aslında 24 derece gelmesi demek. Biz nasıl buluyorduk dış açıyı? Dış açıdan daha doğrusu kenar sayısını. Eğer 360 dereceyi dış açıya bölerseniz rahatlıkla kenar sayısını bulabiliyorduk. 360 dereceyi 24'e bölüyorum ve sonuç olarak da elime 15 sonucu gelmiş oluyor. Ve sorumuzun cevabı 15 olmuş oluyor arkadaşlar. Yani Bursa şıkkıdır. Çok güzel bir trigonometri sorusu diyebiliriz buradaki soru için. Anlamadıysanız tekrar tekrar dinleyebilirsiniz. Gelin şimdi sıradaki sorumuza geçiş yapalım. Sıradaki sorumuzdayız. Ders kitabını okuyan Elif, demiri eritmeyi amaçlayarak aşağıda belirli bir kısmı verilen sistemin içerisine kütlesi önemsenmeyen bir demir parçası yerleştirmiş. Ancak istediği amaca ulaşamamıştır diyor. Şimdi buna göre Elif'in yapacağı bu durumlardan hangileri istediği amacı Elif'e ulaştırabilir demiş bize. Şimdi buradaki sorumuza dikkat edersek bir demir var, bir bakır parçası var. Dikkat ederseniz bir elektromıknatıs gibi, bir bobin gibi sarılmış ve ne olmuş? Oraya içerisine demir konmuş ve bu demirle alakalı biz bunu eritmemiz istediği söyleniyor. Yani bu demiri eritmemiz lazım ama istediğini yapamıyor bu kız. Peki ne yaparak çözebilir bu durumu? Doğru akım üreten bir üreteç kullandıysa bunun yerine bir alternatör kullanmak. Şimdi doğru akımla bizim işimiz neydi aslına baktığınızda? Doğru akımın yönü her zaman bizler için aslında belli yöndeydi, tek yöndeydi. Ancak alternatif akım, yani alternatif akım üretecek bir alternatör kullanmak bu akımın yönünü sürekli aslında değiştirecek. Dolayısıyla da bu bobinin içerisindeki sürekli olarak manyetik alanı da değiştirecektir. Şimdi bu ne demek oluyor? Bu şu demek oluyor aslında bizim için. Doğru akımın burada üretemeyeceği bir ısıyı alternatif akım üretebilir demek. Neden? Çünkü bir kere zaten bu demirin bu içeride durabilmesi nasıl olabilir bizler için? Bunun manyetik alanının yukarıya aşağıya doğru, yani manyetik alan dediğim şey ne? Buradaki bakır telin, bobinin manyetik alanının sürekli olarak yönünün değişmesiyle olabilir. Neden? Çünkü biz bu adamın, dikkat edin, kütlesini önemsemiyoruz. Yani bu adamın aşağıya düştüğünü falan önemsemiyoruz. Bizim buradaki sistemimizin amacı şu. Siz burada şunu anlayın. Bu bobinden geçen bir manyetik alan olmalı ve bu manyetik alanın yönü sürekli değişmeli ki bu demir burada kalsın. Ve sonuç olarak da aslında bir alternatif akım sayesinde, değişken yönlü akım sayesinde bu demir sürekli olarak ısınsın. Dolayısıyla ne diyeceğiz? Evet, doğru akım üreten bir üreteç kullandıysa bunun yerine alternatör kullanabilir. Çünkü bizim bu tarz devrelerdeki amacımız değişken akım sayesinde burayı ısıtmak olacak.
Demiri elektromıknatıs boşluğuna serbest olarak bıraktıysa bunun yerine bir maşa ile elektromıknatıs içerisinde tutmak demiş. Şimdi buradaki olay aslında az öncekine benzer. Az önce de söyledik zaten benzer durumu. Ne dedik? Buradaki durum bunun içeride duramaması değil. Burada aslında biz bunu tutmak istiyorsak bunu illa bir maşa ile falan tutmamıza gerek yok. Bu zaten alternatif akım içerisindeyken ne olmuş olacak? Sürekli olarak aslında dengede kalmış olacak. Bizim istediğimiz olay tam olarak budur burada. Dolayısıyla aslında burada bir maşa ile tuttuğunuzda önceki duruma göre herhangi bir değişken durum olmamış olacak. Çünkü zaten siz onu orada tuttuğunuzda o ne yapmış olacak? O şekilde aslında kalmış olacak tuttuğunuzda bir şey değişmeyecek. Ama bizim ne yapmamız lazım bu devreyle ilgili? Buraya bir alternatif akım koymamız gerekiyor. Bunu söyleyebiliriz. Bir alternatör kullandıysa, yani bir alternatif akım üretici kullandıysa alternatörün ürettiği etkin gerilimi arttırmak demişiz. Evet, zaten bu devre bir alternatörle kurulduysa ve hala istediğimiz şey olmuyorsa, demir o kadar ısınmıyorsa ne yapmamız lazım bizim bunun için? Gidip o alternatörün gerilimini arttırmamız, etkin gerilimini arttırmamız gerekiyor ki ne olsun, daha fazla ısınabilsin, daha fazla akım geçsin buradan. Dolayısıyla ne diyeceğiz? Üçüncü öncülümüz de bizim için yapılabilir bir öncüldü diyeceğiz ve cevabımız da buradan Ceyhan şıkkı çıkmış olacak, bunu söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, bu sorumuz itibariyle 4 örnek sorumuzu bitirmiş olduk. Mayıs ayında çıkaracağımız Mayıs 101 paketine ait aslında 101 sorumuzun 4'ünü çözmüş olduk. Tabii ki 101 sorumuzun içerisinde tıpkı buna benzer kazanımları inceleyen, kazanımları sorgulatan önemli soru tarzları olacak. Mayıs 101 paketimize yakın zaman içerisinde ulaşabileceksiniz. Öncelikli olarak sipariş verebileceksiniz ve daha önceki videomuzda konuştuğumuz süreler içerisinde de teslim alacaksınız aynı şekilde. Mayıs 101 paketini de çözdükten sonra Haziran 101 paketiyle de çok vakit koymadan araya sizleri buluşturmuş olacağız. Aklınızda kalan bir kısım olduysa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.